Sessize alın ve sessizce bizi dinleyin. Bu hizmet sizin için, Hasan için bir şey yok. Sadece bir helallıktır, bir rızalıktır vereceğiniz. Bütün söz kelam yaşayanlar için. Yarın bir gün biz de geleceğiz bu ayaklarınızın önüne. Bizim için de sizden rızalık isteyecekler. Bütün mesele insan olmakta geçiyor. Kürt de olsanız, Türk de olsanız, Alevi de olsanız, Sünni de olsanız, hangi millette olursanız olun, bütün mesele insan olmaktan geçiyor. Siz insan olmadıktan sonra dilinizde, inancınızın da hiçbir getirisi yok. Bütün mesele insan olmaktan geçiyor. Diyor bir mescit yaptırdım, mekanı kanla gezer oldum her canda. İnsana hor bakma, gezme yabanda. Aslı bir gevherdir, vardır her canda. Hakkın güzelliği herkeste var. Ama kim kendisini tanırsa hak ondandır, onu söyleyeyim. Yerin gökün sahibi, arşın kürsün sahibi birdir. Bizi var eden hak herkesi bir yarattı. Hiç kimseyi kimseden üstün kılmadı. Önemli olan onun güzelliğine vakıf olmaktır. Önemli olan onu tanıyabilmektir. Ama kim ki kendisini tanırsa hakkı tanır. Kendisini tanımayan hakkı tanımaz. Onu söyleyeyim. Diyor karga konmuş gül dalına. Ne bilsin gülün kıymetini? Kendi kıymetini bilmeyen ne bilsin elin kıymetini? Önemli olan bu dünyada paylaşabilmektir. Nasıl ki bugün bir araya geliyorsunuz, bu acıyı paylaşıyoruz, acımız hafifliyor. Nasıl ki düğüne beraber gidiyoruz, neşemiz artıyor. Bütün mesele birlikte bir arada olabilmektir. Demin dediğim gibi 18 bin alemi var eden hak herkesi bir yarattı. Dört kitabın dördü de haktır. Bütün peygamberler bizim için haktır. Ama bütün mesele yüreğindeki o gönülü kırmamak. Gönül kırıyorsanız inancınızın hiçbir önemi yok. Hepimiz yarın bir gün geçip gideceğiz. Ne bu dünyanın sultanıyız, ne bu dünyanın sahibiyiz. Günü geldiğinde ekersiniz, biçersiniz, geçer gidersiniz. Kimse bu dünyada kar etmedi, sizler de kar etmezsiniz. Yüreğinizdeki kini, kibri, benliği atın ve birbirinizi kucaklayın. Düşeni kaldırın, ağlayanı güldürün, küskününüz olmasın. Acı duyurup çıplağı giydirirseniz hak sizinle beraberdir. Allah dediğimiz ne bizim dilimize bakar, ne bizim sırtımızdaki elbiseye bakar, insanın yüreğine, beynine bakar. O sizin yüreğinizdedir. Ama bu dünyada körseniz, ahirette de körsünüz, onu söyleyeyim. Körler pazarında ayna satamazsınız. Körlere ışık tutamazsınız. Renkleri önüne seçemezsiniz. Bütün mesele yüreğini aydınlatabilmektir. Cümle canlıya bir nazarla bakabilmektir. Hak bütün güzelliğini her şeye bahşetmiş.
Diyor zaman aktı geçti, kurudu vakti geçti. Neçe padişah, neçe sultan tahtını bırakıp geçti. Dünya dediği bir pencereydi. Herkes bu gözlerle baktı geçti. Canan bizim canımızdır, teni bizim tenimizdir. Sevgi bizim dinimizdir. Başka dine inanmayız. Yüreğinde sevgisi olmayanın, merhameti olmayanın, vicdanı olmayanın dini de olsa, imanı da olsa anlamsızdır. Diyor gafil gezme şaşkın bir gün ölürsün. Dünya malı senin olsa ne fayda? Ettiğin işlere pişman olursun diyor. Pişmanlığın ele gelmez ne fayda? Bir gün iletirler seni evinde. Hakkın kelamını kesme dilinde. Kurtulamazsın Azrail'in elinde. Türlü türlü yollarınız olsa ne fayda? Teslim aptalım çeksem otursam bu dünya benimdir diye zapta geçirsem bütün dünya senin olsa ne fayda? Bir şey götürmüyor. Aşık Veysel bilge bir insandı. Diyor bir dolap dönüyor çarkı bellisiz. Akan bir su var argı bellisiz. Bu dünyada diyor Veysel mal satar nargı bellisiz. Ne alanı gördüm ne de satanı gördüm. Veysel diyor bu dünyada gidiyorsun bu dünyadan ne anladın? Burası bir pazar yeriydi diyor. Uğradım 4 metre bez alıp gidiyorum. Götürdüğü 4 metre bez başka bir şey yok. Gelirken anadan üryan geldi. Giderken ar etmesin diye 4 metre bez örterler. Hepimizin gideceği yer aynı. Toprak ana her gün birimizi kucağına alacaktır. Buna emin olun. Hepimizin bileti kesilmiş, saati bellisiz, dakikası günü bellisiz. Bunu söyleyeyim size. Diyor güçlüyen kuvvetliyem arkam var deme, dam ile harmanda hakkım var deme. İnsanı sırt üstü yere düşüren bir güç var. Hiç kimse güçlü değil. Güçlü olan içinizdeki yüreğinizdir, inancınızdır. Önemli olan yolunuza, ikrarınıza, inancınıza sahip çıkın. Çocukları inançsız büyütmeyin. Çocuklarınıza gelecek vermezseniz yarın perişan olursunuz. Bunu söyleyeyim size. Herkes içinden geldiği gibi duasını etsin. Hak her dilde bilendir, her gönülde yaşayandır. Bismillah, Allah Allah. Yedi alem üç adadan geldik. Dedik gerçekler aşkına. Rahman deryasından akıp geldik nur deryasına. Anamız yer, babamız yağmur. Ateşten havaya, havadan suya, sudan toprağa, can cana, nur ile geldik, sel ile gideriz. Hak kapısından geldik dünyaya, geldiğimiz kapıya döneriz. Can cana, can didara. Bu evreni var eden yüce Hak insanı kendi nurundan hak ettin. Ve Hak'tan gelip ve yine Hak'ka döneceğiz. Hükmünü yerine getiren Hasan canımızın ruhu şad olsun, devri daim olsun. Bozatlı Hızır cümlemizin yardımcısı olsun.
El ele el hakka, yönümüz kıblemiz can cana, serimiz meydana, uyduk divana, can didara dar olduk. Halil ağlaştık, özü öze bağladık, eriyip arifler kazanında piştik. Ya saklımız gizlimiz yok senden, senden geldik sana döneriz. Binlerce yılın hakkı için bağışlasın. Üçlerin, beşlerin, yedilerle saf tutan pirlerin, 12'ler yeten ariflerin, kırklara meydan, gönüllere rahman, esirgeyen, bağışlayan, koruyup kollayan, kalk kapısı naci hakkı için bağışlasın. Yağan yağmur için, esen yel için, dergahına varan doğru yol için, dağdaki kurdun, kuşun, börtün, böceğin hakkı için ruhunu şad eylesin, devrini daim eylesin. Evet, bu söz sizler içindir, Hasan için sadece bir rızalıktır, bir helallıktır. Ahiret kardeşi varsa, musahibi varsa gelsin, yoksa oğlu, kızı biri benim yanıma gelsin. Gelin. Yerin göğün şahitliğinde, bu toplumun huzurunda babanızın herhangi bir alacağı, bir vereceği, bir incittiği, bir düşürdüğü, bir ağlattığı, bir küskünü, bir dargını varsa, burada olmasa bile haklı bir sebepten bir şahidinle birlikte geldiğinde onu razı edeceğine bize söz veriyor musun? Söz. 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 Peki, söz ikrardır. Dostlar, siz de şahitlik ediyor musunuz? Şahitlik ediyor musunuz? Şahitlik ediyor musunuz? Peki. Yüzümüz yerde, özümüz darda, hak için bu meydanda, içinizden Hasan'dan ağrınmış, gücenmiş, dargın, kırgın varsa dile gelsin, hakkını talep eylesin. Canı dilden razıysanız da Allah eyvallah dersiniz. Bir lokma ekmeğin, bir bardak suyun, yedi adım yolun hakkı var üzerimizde. Sonuçta insanız, kinimiz var, kibirimiz var, benliğimiz var, incittiğimiz var, düşürdüğümüz var. Tekrar dile gelin. Hakkınızı talep edin. Bundan sonra hakkınızı talep etmezseniz dilinizi ve ağzınızı mühürleyeceksiniz, onu söyleyeyim. Tekrar sesleniyorum. Hasan hak dünyasında. Biz ne hak dünyasındayız? Siz Hasan'dan razı mısınız? Razı. Hasan'dan razı mısınız? Razı. Hasan'dan razı mısınız? Razı. Hak da sizden razı olsun. Hızır yoldaşınız olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Yüreğiniz dert keder görmesin. Sofralarınız bereketli olsun. Ocağınız gür olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Yürekleriniz dert keder görmesin. Yollarınız yolsuza düşmesin.
İsmihanoğlu Hasan, yolun açık olsun, mekanın nur ola, nacana yolunu aydınlata, yürü nacı katarın ola, arş Rahman meydanın ola, her hizmetin görüldü bizden yana, helalı hoş ola. Bu meydan senden razı oldu, Hak da senden razı olsun. Seyit Nesimi şahidin olsun, Mansur darın olsun, Pir Sultan Abdal didarın olsun, toprak ana gülistanın olsun. Yüzün ak olsun, menzilin pak olsun. Dil bizden, nefes bizden, rahmeti haktan olsun. Cümlenin niyazı olsun.
Ben de dedemin söyleyeceklerine ekleyecek hiçbir şeyim yoktur.
Bir şey olmaz.
Her şeyi güzel ifade edildi. Yalnız Aşık Veysel'le Nesimi'den iki dörtlük söylemek isterim.
Mezara gidene kadar.
Ben giderim, adım kalır. Dostlar beni hatırlasın. Düğün olur, bayram gelir. Dostlar beni hatırlasın. Aşık Veysel, Yunus Emre. Gelin tanış olalım. İşi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim. Bu dünya kimseye kalmaz arkadaşlar. Mesele güzel insan olmak arkadaşlar. Allah'a samimi inanan, peygamberine samimi inanan, kitabına samimi inanan insan, güzel insan olmak zorundadır. Din, dil, ırk, mezhep, renk Allah katında önemli değildir. Allah katında önemli olan fitne fesatsız, dedikodusuz, senliksiz, benliksiz, kul hakkı ihlal ederek hiçbir yere varılmaz arkadaşlar. Yüce Allah her şeyi bağışlamış ama kul hakkı hariç. Hepiniz dinlediğiniz için sağ olun, var olun, teşekkür ederim, söz verelim.
Cümlenizin ayaklarınıza sağlık, hak sizden eksikliğinizi vermesin. Şimdi alabiliriz. Ama yaşlı olanlar, yürümeyenler burada kalsın, helallik verdiniz. Hak sizden razı olsun. Ama diğer canlarımız da
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
dedik toprağa verelim.